Selam, ben masal arkadaşın Lulu. Daha fazla masal için kanalıma abone olmayı unutma.
Uzak diyarlarda deniz kokusunu taşıyan bir rüzgarın estiği, bahar çiçeklerinin yolları süslediği sakin bir kasaba varmış. Kasabanın kenarında kırmızı kiremitli, küçük ama sıcak bir ev dururmuş. Bahçesinde güller açar, lavantalar mis gibi kokar, arılar tembel tembel dolaşırmış. İşte o evin en neşeli sakini minik bir kediymiş. Tüyleri yumuşacık, gözleri gökyüzü kadar parlakmış. Adı Mırmır'mış. Mırmır diğer kediler gibi bütün gün uyuyup güneşte yuvarlanmazmış. O, dünyanın sırlarına merakla bakan bir kediydi. Bir karıncanın sırtındaki yükü görse saatlerce izler, bir yaprak yere düşerken neden döndüğünü merak ederdi. Rüzgar esti mi tüylerini kabartır, kulaklarını diker, bu ses nereden geliyor diye düşünürmüş. Bu yüzden herkes ona meraklı kedi dermiş ve Mırmır bu unvandan gurur duyardı. Bir sabah güneşin ilk ışıkları kırmızı kiremitlerin üzerinde dans ederken Mırmır bahçede dolaşıyormuş. Rüzgar gül kokularını taşıyor, kelebekler havada süzülüyormuş. Mırmır'ın içi kıpır kıpır olmuş, gözlerini bahçe duvarına dikmiş. Oranın ötesinde ne olduğunu hep merak etmiş ama hiç cesaret edememiş. Sonunda kuyruğunu dikleştirip duvara tırmanmış. Küçük patileriyle taşlara tutunarak yavaşça yukarı çıkmış ve nihayet başını duvarın üzerinden kaldırmış. Bir an nefesi kesilmiş çünkü karşısında rengarenk çiçeklerle dolu uzun bir yol uzanıyormuş. Mor menekşeler, sarı papatyalar, mavi kelebekler. Sanki yolun kendisi gökyüzünün bir parçasıymış. Mırmır'ın kalbinde bir kıvılcım çakmış. Acaba bu yol nereye gider? Orada beni neler bekler? Bir an bile düşünmeden duvardan atlamış, minik patileriyle çiçekli yola adım atmış. Yolun başında bir uğur böceğiyle karşılaşmış. Küçük, kırmızı kabuğu güneş ışığında parlıyormuş. Uğur böceği bir yaprağın üzerinde yürürken Mırmır merakla yaklaşmış. Minik böcek, sırtındaki kırmızı kabukta neden siyah benekler var? Uğur böceği gülümsemiş, minik kanatlarını hafifçe açmış. Onlar benim elbisem demiş. Her bir beneğim beni hem süsler hem de korur. Her canlının farklı bir elbisesi vardır. Seninki de yumuşacık tüylerin, değil mi? Mırmır kuyruğunu kıvırmış, düşünceli bir şekilde mırıldanmış. Demek ki herkesin kendine özel bir sırrı var. Uğur böceği kanat çırpmış, gökyüzüne doğru uçarken geriye dönüp seslenmiş. Ve her sırrın içinde biraz güzellik vardır. Meraklı kedi.
Mırmır yoluna devam etmiş. Biraz ileride minik bir dereyle karşılaşmış. Sular şırıl şırıl akıyor, küçük taşlara çarpa çarpa melodiler çıkarıyormuş. Mırmır eğilmiş, suyun yansısına bakmış. "Ey dere, neden hiç durmadan akıyorsun? Yorulmuyor musun?" Dere gülümser gibi köpürmüş, suyun sesi hafifçe yükselmiş. "Çünkü hayat durmaz, küçük dostum. Zaman akar, ben de onunla birlikte akarım. Akarken toprağa can, çiçeklere su, hayvanlara içecek veririm. Durursam hayat susar." Mırmır suyun parıltılarını izleyerek mırıldanmış. Demek ki akmak, paylaşmak demekmiş. Dereye veda edip yoluna devam etmiş. Güneş batıya kayarken önünde gölgesi uzamış. Bir tepenin yamacına tırmanırken karşısına devasa bir çınar ağacı çıkmış. Gövdesi kalın, dalları gökyüzüne uzanıyormuş. Yaprakları rüzgarda fısıldar gibi hışırdıyormuş. Mırmır ağacın gövdesine tırmanmış, pençeleriyle kabuklara tutunarak yukarı çıkmış, bir daldan diğerine atlayarak en tepeye ulaşmış ve orada gördüğü manzara karşısında dona kalmış. Altında bütün kasaba, uzakta deniz, daha ötede dağların mor silüetleri, gökyüzü turuncu, pembe ve mavi tonlarla boyanmış. Mırmır'ın gözleri dolmuş. Dünya ne kadar büyük, ne kadar güzelmiş. Eğer merak etmeseydim bunların hiçbirini göremezdim. O sırada bir dalın ucunda duran bilge bir baykuş başını çevirmiş. Sesi tok ve sakinmiş. "Meraklı kedi," dedi, "merak kalbin ışığıdır. Ama unutma, sadece bakmak yetmez. Gördüklerini, öğrendiklerini paylaş. İşte o zaman merakın bilgelik olur." Mırmır başını eğmiş, düşünceli bir mırıltı çıkarmış. Baykuşun sözleri kalbine işlemiş. Akşam olduğunda Mırmır eve dönmüş. Bahçeye girer girmez diğer kediler etrafını sarmış. "Nerelerdeydin Mırmır? Neler gördün? Neler öğrendin?" Mırmır bir taşın üzerine oturmuş, kuyruğunu önüne kıvırmış, gözleri pırıl pırıl parlamış. "Uğur böceğinden öğrendim ki herkesin kendine özel bir elbisesi vardır. Dereden öğrendim ki paylaşmak hayattır. Ve çınar ağacından öğrendim ki merak bizi büyütür ama paylaştıkça anlam kazanır." Diğer kediler sessizce onu dinlemiş, kimisi mırıldanmış, kimisi başını sallamış ve o geceden sonra hepsi biraz daha meraklı, biraz daha dikkatli olmuş. Zamanla kasabanın her köşesinde Mırmır'ın hikayeleri anlatılır olmuş. Çocuklar onu görünce başını okşar, "Meraklı kedi geldi," derlermiş. O da kuyruğunu zarifçe sallayıp pencerelerin önünden geçerken mırıldanırmış. "Merak kalbin ışığıdır ama bilgelik ışığını paylaşmaktır."
Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı dinleyen çocukların kalbine, biri anlatanın diline, biri de merakıyla bilgeliğe ulaşan Mırmır'ın patilerine. İyi uykular, tatlı rüyalar.